Tam cadı oldu. Bak bana Ecren.
Anne! Murtaza'nın içinde.
Gel kız buraya sen gel. Gel, gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tobitto.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Ben Nahit.
Evet kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimiz bu gördüğünüz oldu, görmüş olduğunuz sehpaya ne yapacağız?
Boyama.
Resim, boyama yapacağız.
Resim, boyama.
Biz sehpamızı kap- kapladık böyle. Hediye paketi vardı arkadaşlar. Böyle arka evet göstermeyeyim reklam olmasın.
Değerlendirdik. Bizim evde hiçbir şey atılmaz.
evet her şeyi değerlendiririz.
Değerlendirilir.
Hemen kapladık sehpamızı ve dilediğimiz gibi resim yapabiliriz.
Boya da boya, boya da boya.
Evet keçeli kalem getirmedim özellikle çünkü sehpanın altına verebilir.
Evet.
Pastel boya onu kullanabiliriz. Çok yoğun değil zaten. Ve mum boyası kullanarak çizimlerimizi bugün yapacağız.
Güzel. Şimdi her birimiz birer tane renk seçelim. Sen başlayalım.
Yok kafanıza göre.
Bir tane başla.
Evet, istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız ona göre seçimler yapabilirsiniz.
Ben.
Ecren bu ara hasta arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi yazabilirsiniz.
Geçmiş olsun.
Sümüklü olmuş biraz Ecren.
Evet.
Elçin gülüyor.
Elçin, beyazla çizmek ister misin?
O beyaz ama boyamıyor.
Evet.
<laughs> Mantıklı. Evet hadi bakalım başlayın neler çizeceksiniz. <laughs> Baban oraya bir şey çizmeyi planlıyordu.
Ben oraya aklıma bir şey gelmiş. Onu çizecektim sen. Çizdin. Ben de bu tarafa çizeyim.
Nay buraya çiz. Oraya mı çizecek? Ay Ecren yavaş.
Baba buraya.
Tamam buraya yapayım.
Tam oraya. Yap.
Buraya yapayım.
Yapabilirsin.
Tamam. Hadi Elçin sen ne yapacaksın?
Kedi. Kedi yapmayı biliyorum.
Evet.
Yapmayı biliyor musun? Nasıl? Yap bakayım.
Hadi başlayın, hadi başlayın, hadi başlayın, hadi başlayın.
Kedimiz hangi renk olsun?
Evet Elçin'in çok güzel bir kedi yapıyor
Büyük.
Şimdi
arkadaşlar. Kulaklı.
Küçük.
sarımı yapsam.
O kulakları mı Elçin?
Evet. Küçük büyük kulak.
Küçük büyük kulak. Neden eşit değil onlar?
De ben öyle yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun Nahit?
Hmm.
Çok büyük olmadı mı ya? Nasıl boyayacaksın içini?
İçi boyanacak mı?
<laughs> Boyamayacak mısın? <laughs> Şu an bir piş gelen bir pişmanlık hissi.
Baba içinde küçük bir şey olacak.
Tamam boyamadan da yapabilirsin. Yani sen sana kalmış nasıl istiyorsan.
Küçük kulak da olacak.
Ecren sen ne yaptın? Ne o? Elleri o çok iyi. O eller biraz küçük olmadı mı onun için?
Ne bileyim. Öyle yaptım işte.
Elçin hadi boya. Bak ben başladım bile.
Evet. Ben de yapayım mı ya? Ben ne yapayım?
Sen de
Ben e, imzamı atayım. İmzam benim ne? Loli e, şey Murtaza. Murtaza yapacağım. Nereye?
Sen de hep bunu Murtaza yapıyorsun.
Evet çünkü o benim kendi oluşturduğum bir karikatür. O yüzden yapacağım. Herkes görsün <laughs> Murtaza'yı.
Gülümsemem nasıl?
Evet.
Aa,
Şimdi ben Murtaza yapıyorum arkadaşlar. Şuraya yapayım.
Bu düşmüş.
Oy bebeğim çok kötü öksürüyorsun ya. Ay nasıl yapacağımı unuttum. Dur önce gözlerini çizerek başlayayım.
Aa çıkartmış.
Hoppa.
Mırr. Mırr.
Mır mır.
Bak tek tek yapar. Anne ters yaptın ama.
Olsun. Ben de bu tarafa yapıyorum.
Anne çayı da buraya koy biz masaya bir şeyler çizelim. Çok güzel olmaz mı?
Çay da mı içeceğiz?
Evet burada da çay içebilirsiniz.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet biz de boyama yapıyoruz içine.
Evet.
Evet. El için.
Biz boyalar
Elçin hadi devam et. Elçin, Elçin, Elçin.
Bak gülümsemem nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş gülüm sana.
Anne.
Efendim.
Anne biz böyle bir video gelsin.
Nasıl gelsin?
Bak şimdi.
Ayaklarını sığdıramadım.
Ee, şimdi. Bize bir tane kağıt vereceksin tamam mı?
Evet bir tane kağıt versin bakalım annesi.
Evet.
Sonra da oradan televizyondan bir resim aç. Biz de ona en iyi
Aynısını yapalım öyle mi?
En iyi çizen kazanır mı yapalım?
benzersek evet onu. Evet.
Tamam arkadaşlara soralım isterlerse yapalım.
Arkadaşlar istiyor musunuz?
Murtaza kötü kötü bakıyor bana.
Hmm, çok güzel oldu Tuğba.
Yine beni çizdin diye. <laughs>
Niye ki?
Evet. Bu kim? Murtaza. Neden Murtaza biliyor musunuz?
Niye? Çünkü bunu kocaman.
Ben bunu hayır. <laughs> Ben bunu oluştur.
Alabilir miyim?
Ben bunu kime bakarak esinlendim? Servis e, şoförüm vardı benim lisedeyken. E, onu çizmiştim aslında bu Murtaza. Öyle kaldı. Yani böyle ne zaman canım sıkılsa Murtaza'yı çizerim.
Aa, şu an lisede mi?
Ha?
Şu an lisede mi?
Hayır canım. Şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Nahit senin çizdiğin aynısını ben de çizeceğim. Başka bir renk çizeceğim ama ben.
Bakın.
Bakayım. Pembeyle çizeceğim.
Ama benim yerime Ecren almıştı yoksa çok güzel bir şey çizecek.
Ne çizecektin?
Aynısını çizecek ama çok güzel çizecek.
Aynısını çizecektin ama güzel mi olacaktı?
Güzel olacak.
Güzel olacaktı. Yine güzel.
Baba.
Dur şimdi buradan şu açıdan çekmek istiyorum.
Bu babama gelsin.
Babana mı gelsin? Her şeyi de babalarına yapıyorlar. Hiç bana bir şey yapmıyorlar.
Anne.
Küseceğim.
Yaptık ya sana.
Ne yaptın? Ne yaptın bana?
Saçı.
Baba bak.
Babacığım Fenerbahçe saçı yaptım.
Babam.
Nahit'in yaptığını yapıyorum arkadaşlar.
Baba.
Bakalım kim güzel yapacak.
Bak.
Oylama yapacağız. Kızlara soralım.
Baba.
Ki, ama kesin seni derler ki ben niye oyla oylayayım ki? İyi de olsa kötü de olsa seninkini kırdım.
O çok tat.
Boyayı kırdım.
Aa, benim boya.
Evet. Evet senin boyan. Kırdım.
Ya anne daha yeni aldım.
O canım abi.
Yeni mi aldın?
Evet.
Ne zaman aldın?
Anne.
Anne saklıyorduk ya.
Nasıl?
O yeni.
Anne.
Anneciğim bunu alalı bir milyon sene oldu.
Anne
Anne.
10 ton oldu.
kullanmamıştım. Şimdi ama aklına geldi.
Anne nasıl olmuş?
Anneciğim hep kullanıyoruz. Elçin hep kullanıyor bunu. Ne oldu?
Burada bir tane daha var.
Ay!
Kedim nasıl olmuş?
Ay ne kıymetli boya var ya.
Sizden
Aa!
Beş bir tane var.
Aa, siz de mi böylesiniz arkadaşlar? Vermiyor musunuz boyalarınızı kimseye? Paylaşmıyor musunuz?
Aa, tabletin kırdım sandım. Pembe mi kırdım?
<laughs> Şimdi bunun için papara yiyeceğiz Ecren'den.
Ben yaptım bu siyahlı.
Aferin. Aferin. Çok güzel yapmışsın.
Teşekkürler.
Sizi de çekeyim şöyle.
Hı.
Anne.
Hep kendimi çekiyorum. Hı.
Anne.
Efendim Elçin sen başladığın gibi duruyorsun. Çok hızlı bir giriş yaptın ama.
Benim kedicim çok güzel. Oo, içini de boya.
Böyle misin?
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun?
Kedilerin çizik çizik olur ama yapmıyor.
Vay sen bu işi biliyorsun.
Ben bu işi biliyorum. Ay çekemiyorum.
Aa,
Gözünü yapma böyle boy, boyayım mı?
Yapacağım ama. Bak böyle tüylü bir kedi oldu.
ben de çok güzel bir kız yaptım arkadaşlar.
Gördün mü? Çok güzel bir kız yaptın.
Aa, pembe lazım.
Hem de Fenerbahçeli.
Fenerbahçeli ise güzel değildir o.
Ya.
Aa, olur mu öyle şey annesi?
Tabii değildir, değildir.
Kalbimi kırdım.
Ben annesi kalbi kıramaz.
Kalbin kırılsın.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Evet.
Pembe lazım.
Benim kedim de böyle oldu işte.
Aa, anne seninkisi de güzel olmuş.
Tamam. Ben başka bir şey daha çizeceğim.
Gerçekten.
Güzel.
Night bak kedime.
Çok tatlı.
Değil mi?
Evet.
Seninki?
Benimki sokak kedisi gibi oldu.
<laughs> Ya aşkım onun renkleri niye öyle oldu? <laughs> Evet sokak kedisi gibi. Neydi o ya?
Benimki.
Biz Garfield.
Garfield.
Garfield. Turuncu olsa Garfield.
Benimki çok
Benimki çok tatlı oldu.
Benimki çok güzel.
Şu kırdığım boyayı da koyayım.
Anne sınıfta da küçükken sınıf
Ecren laf etmesin sonra.
Hmm, ben şimdi bir şey daha çizeyim, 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 çizeyim.
sınıftaki arkadaşlarına hava atıyormuşsun da ev, e, güzel bir resim yapınca.
Yani evet ben e, böyle çok profesyonel olmasa da biraz güzel çizebiliyorum uğraşınca.
Ne?
Abla bak.
Elçin ama sen hala öyle duruyorsun. İyi yaşa.
Abla.
Çok yaşa. Ama babana geçirme anneciğim.
Abla.
Baban çok ağır atlatıyor.
Yok bunu veriyor.
Bana bulaştır ona bulaştırma. Bana bulaştır
Anne yemeği
Aşk
ona bulaştır.
kim yapacak?
olsun.
<laughs> Yemek yiyor. Kendi boğazını düşünüyor. Beni düşünmüyor.
Hmm.
Yemeği kim yiyor? Parayı kim kazanacak?
Baba.
E, hasta olursa?
Ee, onun yerine ben giderim.
Sen mi çalışacaksın? Peki bakalım. Ne yapıyorsun Nay?
Karpuz.
Karpuz nasıl anladın ya?
Ya bak.
Çakal. Nasıl da gülüyor. Ben de yaparım. Ben de karpuz yapacağım.
Hayır karpuz.
Ben de karpuz yapacağım. Bakalım hangisi <laughs> seni taklit ediyormuşum gibi oldu bugün aynı.
Evet.
Abla.
Kırmızı nerede? Kırmızı. Kırmızıyı alabilir miyim? Elinde.
Önümüzü de çekirsiniz.
Şöyle. Ecren her şeye kulp buluyor ya. Önünüze de çekmişsiniz diyor. Kim çekmiş?
Babam kazanacak.
Ben
Video durdur.
Hadi destekleyin, destekleyin.
kazanacağım tabii ki.
Baba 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 Nahit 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 Nahit
O yeşili alabilir miyim?
Önce anne.
Nahit
Hı.
Elçin aşk olsun ya.
Nahit Baba baba
Anne, anne, anne,
Besle büyüt kargayı
baba baba
anne, anne.
oysun gözünü.
baba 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 baba
Ya benim konsantrasyonumu bozdular arkadaşlar.
Ben bir şey yapmadım valla.
baba baba baba
Ecren, Elçin. Vallahi başım ağrıdı. Ay.
Baba
Aa, ben...
Tamam baba bitti.
Nerede bitti? Daha bitmedi ya. Bu bak.
Çekirdek var.
Benimki değişik, babanınki değişik. Farklı.
Ben pembe.
Benimki kar şey üçgen karpuz dilimi. Babanınki farklı. Nine benimkini bozma tamam mı?
Hı.
Sanki böyle bilinçli bir şekilde benimkini <laughs> bozacakmışın gibi duruyor. Ama benim kırmızı boyam iyi değil ki seninki daha iyi. Verir misin onu bana? Ha?
Hayır.
Neden?
Yeşil.
Ben babama verdim.
Anne ilk önce siyah,
Yeşil nerede? Yeşil nerede? Yeşil nerede?
Oy, ben böyle böyle yapayım.
ilk önce siyah sana.
Dur anneciğim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen yapmam lazım. Evet.
Hı, Siyah.
Ne oldu?
Aa, annem babam daha iyisini aldı.
Olsun. Ben imkanlar, imkansızlıklar içerisinde.
Hayır iyisi değil. Çizmiyor pastelin üstünü.
Ya ne aynı ama küserim ama ağlarım. <laughs> Al, bak ben kıyamadım verdim sana.
Aa, babam. Anne.
Elçin ama sen resim çizmiyorsun. Mızıkçılık yapıyorsun. Evet. Şimdi söyleyin bakalım kimin karpuzu daha güzel.
Daha bitmedi benimki.
Evet yani senin Verebiliriz.
Pastayı bana verir misiniz?
Al bakın. Ecren senin bebeğin de çok güzel oldu kız. Bakayım şöyle. Hmm, gözleri harika. Bu başındakiler ne?
Baba kediler bazen
Topçuk.
Toka mı?
kahverengi olur kahverengi yapacağım.
Tabii ki de.
Şimdi ben bir tane daha bir şey yapayım. Ne yapayım?
Benimki daha iyi olacak. Benim daha iyi.
Hmm, Murtaza'yı da boyamadık kaldı öyle. Bitti mi?
Bitti karpuzum.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Seninki daha lezzetli görünüyor.
Baba yani bir şey sor.
Dilimleyelim.
Şimdi ben bir de kornet şey yapayım ya. E, ne konuşuyorsun? Ayıp ayıp toplum içerisinde. Ayıp. <laughs> Siliyor. E, şey kornet çizeceğim böyle bir tane.
Bu ne yapmış?
Baba bak kediler kahverengi olur diye
Bunu hep çizeriz. Bütün
Evet kahverengi kediler dolu.
kahverengi.
ya yaz gelse de dondurma yesek değil mi?
Ben ne çizeyim?
He?
Bir tane kardan adam çizeyim.
Baba.
Kardan adam mı?
Evet.
Karnını.
Beyaz ve Siyah kardan adam.
Kırmızı, siyah kardan adam yap.
Wow. Çok değişik bir kardan adam olacak.
Beyaz boyasan ona.
Farklı. Evet.
Şöyle lapa lapa bir kar yağsa da.
Şimdi bir tane hemen ben e, benim en sevdiğim limonlu ne?
Yağacaklar.
Limonlu ne?
Dondurma.
Limonlu dondurma.
Sevdi, sevdiğin şeyi söyledin. En sevdiğin şey limon.
Ya sarı elime alınca direkt aklıma limon geldi. Limonlu dedim ya. Uf. En sevdiğim dondurma hangisi diyecektim. Yanlış oldu.
Limonlu dondurma.
Evet limonlu dondurma. Şöyle sarksın bu biraz böyle arkadaşlar.
Elçin önüne de çekmişsin.
Hı. Şöyle.
Ben de.
Hanımefendi başka istediğiniz bir şey var mı?
Bana mı diyorsun?
Yok elçine.
Sizin en sevdiğiniz dondurma neli?
Anne.
Gökkuşağı benim. Baba seninki?
Gökkuşağı mı? O ne ya? Gökkuşağı ne?
Gökkuşağlı dondurma hani almıştık ya.
Her renk mi yani?
Evet.
Hemen bir tane de vişneli yapalım.
Baba sen hangi dondurmayı seviyorsun?
Babacığım. Ben böğürtlen.
Böğürtlen. <laughs> Bak nasıl söyledim. Hemen söyledim. Eşini tanıyan bir bayanım.
Ben de.
Bayan.
Bayan.
Bayan. Ecren çikolatalı çok sever.
Evet. Hayır artık çikolatayı sevmiyorum.
Neli seviyorsun?
Şirinle çilekli.
Şirinli. He, mavi olandan mı?
Hı hı.
Dur hadi onu da şimdi öyle yapalım o zaman.
Baba.
Şirinli yapalım.
Kahverengi nerede? Kahverengi rica edebilir miyim?
Evet, karpuzla birleşti benim şeyim. Dondurma. Nahit. Nahit'in görüyorsunuz. Siyah kardan adamı.
Baba o nasıl bir şey?
Bak. <gasps> Dal kolları.
Dal kolları.
Süpürgesi burada.
Süpürge olmaz.
Biz niye sohbet etmiyoruz?
Resim çiziyoruz, konuşuyoruz işte.
Sohbet ediyoruz ya dondurmamı yaptım ben. Ecren sen bir tane tek bebek yaptın bir saat.
Arkadaşlar.
Ya bak ben burada hem e, kedi yaptım hem karpuz yaptım hem dondurma yaptım hem Murtaza'ya.
Anne benim kocaman.
En çok ben yapmışım.
Kedi yaptım, karpuz yaptım, kardan adam yapıyorum.
Ben daha çok yapmışım ama. Evet. Aferin bana ya. Bak hem kameramanlık yapıyorum, hem çiziyorum, hem boyuyorum. Kedim. Kedimizin adı ne olsun?
Pamuk.
Pamuk mu?
Şeker.
Ama pamuk çok.
Pamuk şekeri olsun. Böyle pembiş ya.
Ama orada var. Ayıcık onun adı.
Bak e, ikisini de kırmadım hayatım. Gördün mü? Ne kadar yaralıyorum.
Pamuk şey.
<laughs> Pamuk şeker var.
Zekilik desem var.
<laughs> Hemen bak şu kedimize. Çok pamuk şekere de benziyor ben. Ya siz niye öyle kulaktan kulağa konuşuyorsunuz? Çok ayıp. Ne dedi?
Hmm.
Ne dedi?
Söylemeyiz.
Neden söylemezsiniz?
Evet.
Nahit ne dedi?
Atkısını ne yapalım dedi baba. Sarı lacivert yapalım dedi.
Hayır, öyle bir şey dememiştir. Ne dedin Elçin? Ne dedin Elçin?
Kedinin adı Nahit olsun dedi.
Nahit o zaman dedi. Tamam.
Hadi.
Bitti benim bebeğim.
Bütün renklerden yapalım.
Neyi?
Bebeğim bitti benim.
Kırmızımız nerede? Kırmızı, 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 kırmızı. Burada.
Ne yapacaksın?
Baba.
Kahverengi kahverengi.
Ne yapacaksın?
Atkı yapıyoruz.
Baba ay, ay, anne.
He. He, sen onu diyordun Fenerbahçeli atkı. Olmaz öyle.
Ben bitirdim.
Haksızlık olur.
Bitti mi?
Babam için.
Ay çok güzel oldu bebeğim gerçekten.
Kahverengi.
Bayıldım yani.
Senin şansına da e, Galatasaray yaparım.
<laughs> Şansına da Galatasaraylı oldu. Bence fark etmeden yaptın Ecrin değil mi Ecren?
Baba
Babacım
Değil mi?
kahverengi.
Bu kırılıyor mu?
al istediğin rengi alabilirsin.
Kırılmıyor ama çok bastırırsan kırılabilir. Ne yapayım hadi bir şey söyleyin de yapayım. Donat yapayım mı?
Ben donat yapabiliyorum.
Yapabiliyor musun? Hemen ben bir donat yapayım o zaman.
Aa, evet.
Hoppa.
Gizli hazinemi buldum.
Baba ben.
Şöyle bu donatımızdan sos akmış olsun ha.
Ben de donut yapacağım.
Soslu olsun böyle. Sonra ya böyle daha tatlı bir pembe yok mu burada? Evet bu daha güzel boyuyor.
Şapkasını hangi renk yapalım?
Şapkası kırmızı olsun ya.
Kırmızı mı olsun?
Var
Ben hep
Ama senin Murtaza'ya dayandık.
baba.
olsun bir şey olmaz. Murtaza izin verir değil mi Murtaza?
Hayır.
Kaşına mı giden geliyor? Ha?
Evet.
Bakayım şu oluyor birazcık. Tamam aynen bundan yapalım. Yapacak bir şey yok. Evet bundan olsun.
Öksürmeyeyim diye kendimi tutuyorum.
Çok tutma bebeğim kendini. Öksürebilirsin bir şey olmaz.
Baba bak kahverengi kedim nasıl olmuş?
Ama
Çok güzel olmuş.
Hmm.
Benim kardan adamım.
Bak ay çok güzel oldu kardan adamı.
Donut'umu yaptım.
Ama burası niye böyle karardı?
Bu elimi sürdüm.
Elini mi sürdün?
Aa, kırmızı yapmamışım. Benim donutum böyle.
Aa Ecren seninki de çok güzel olmuş. Ne çabuk yapıyorsun Ecren.
Teşekkürler. Anne daha ikincisindeyim.
Onu hızlı yaptın ama. Şaşırdım o yüzden ben de.
Şimdi
Vay Can, donutun da çok güzel.
Oo.
Teşekkürler.
gözü ne olacak?
Benimki nasıl?
Çok tatlı bir donut.
Evet.
Donut falan.
Ben de boyama gözünü gözünü
Donut falan. Espri yaptım.
<laughs> Anlamadık ki gülelim.
gözünün gözünü baba gözünü seni gözünü senin için mavi yapacağım.
Aşk olsun. Ne?
Neden? Babam maviyi seviyor mu? Fenerbahçe için mi mavi yapıyor?
Evet.
Elçin bak yalakalık yapıyorsun babana. Bunları yazıyorum Elçin. Elçin yazıyorum. Üstündeki kırmızıya ihanet etme Elçin. Sakın.
Türkiye kırmızısı.
Babanla ablanın gazına gelme.
Hayır babam için.
Unutma.
Evet annesi babası için yapıyor.
Unutma. Tamam unutma. Biz neliyiz?
Ben
Galatasaray Sineç.
Neli?
onu oyun da babam
Neliyiz Elçin söyleyemedin.
Annesi.
Heh tamam.
Galatasaraylıyım ama Galatasaraylıyım ama babam için yapıyorum.
Çak. Çak. Aferin kızıma. Evet arkadaşlar biz Elçin'le Galatasaraylıyız. Babası ve Ecren de Fenerbahçeli.
Bir de zor kurtardı.
Tabii Fenerbahçe'yi de seviyoruz ama Galatasaray kadar değil.
Ben arkadaşlar çok eskiden bir anne anne eskiden çok bir videomuz vardı.
Tamam anneciğim ya öcümü alıyorsun böyle.
Çok üzücü. Herkes üzülmüştü. E sen niye Fenerbahçeli olmuyordun?
Evet Elçin, Ecren küçükken ağlamıştı hatırlıyor musun Nahit? Anne sen neden Fenerbahçeli değilsin?
Evet.
Biz bir aileyiz senin de Fenerbahçeli olman gerekiyor. Hem bizde de sarı var anne.
Biz Fenerbahçeliyiz sen Galatasaraylısın.
Ay yavrum benim ya.
Biz aile değil miyiz?
Bak o küçücük halinle beni etkileyemedin.
Evet.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Ama bu kardan adam yapılmışken yanına da böyle bir ilkokul zamanlarına gideyim dur.
Kırmızı nerede?
Ne yapacaksın?
Sence?
Bacalı okul.
Evet okul bacalı bir tane ev yapacağım.
Nasıl bildim ama.
Şuraya. Küçük bir tane yapayım ya öyle.
Şuraya. Hadi yap bakalım.
Kardan adamdan küçük ev.
Hmm, hemen çatımızı yaptık. Çatı varsa baca mutlaka olur.
Tabii canım.
Arkadaşlar bu ne olabilir bu yazı?
D, N, T. Valla anlayamadım kızım.
Donut.
Oo bildi.
Oo bildi harbiden. Ben hiç düşünmedim.
Anne cidden bildi.
Vallahi cidden bildi ben de cidden bilemedim.
Anne bak.
<laughs> Ben kendime daha çok şaşırdım.
Anne, anne.
<laughs> Efendim.
Bak da, da'nın da'nın
Donut.
Evet.
D'si.
Aferin kız.
Da'nı. I yazmıyorum N.
Ay benim kocam bakın çatı yaptı. İyi yaşa.
Yok öksürmedim tuttum kendimi.
Baksanıza.
Ha, tuttun mu? Tutma kızım kendini zararlı tutmak. Öksürebilirsin.
Baba, senin kap...
Hemen tutuyor bak. Bak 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 bacağı nasıl tutuyor bak bak. Gördün mü? Maşa'nın evine de benzedi. Şey kocayının evine de benzedi bu biraz.
Hı.
Kocanın kocayının evinde böyle ağaç var kocaman.
Nor.
Perdelerini yapalım.
Tabii mutlaka.
Mal. Donut.
Perdesiz ev olmaz.
Baba.
Ve bu ev yaz kış bacasından duman çıkarır.
Tabii ki de. Evimiz gülsün.
Gülsün mü?
Arkadaşlar herkes
<laughs> Gülsün hadi gülsün.
Baba.
Anne bak.
Şöyle
Donut'un D'si.
Baba.
e, yan duvar, salon duvarında büyük bir penceresi olsun. Doğayı gören.
Baba.
Doğayı göre.
Baba.
Efendim anneciğim.
Küçük pencere olmasın.
Baba.
Büyük pencere olsun.
Babası.
Efendim babacığım.
Senin karpuzunu bildim. Ablamın donatını bildim.
Evet.
Aferin sana.
Heh.
Baba nasıl olmuş?
Biz bunun yanına bir tane de ağaç yapalım.
Ağaç mı yapalım?
Baba.
Kocaman.
Kar, kar yağsa dahi
Aa ben bir tane çam ağacı yapayım. Sen onu yap. Dur ben de çam ağacı yapacağım.
Baba.
yemyeşil olan efendim babacığım.
Baba. Ben kedimin yanına ağaç yapacağım.
Kedimin yanına.
Hadi bakalım.
Kedimin yanına.
Şöyle
Hemen ben de ağaç yapıyorum arkadaşlar.
Ağaç yapabiliyorum ben.
Nasıl yapıyordum ya? Unutmuşum Nahit.
Ne?
Önce gövdesini yapacaksın.
Heh, tamam hatırladım.
Hatırladın mı?
Evet.
Kırmızı nerede?
Ben de. Al.
Bu bizim evin önündeki ağaca benzedi.
Kahverengi.
Evet ağacım hazır.
ağacımızın dalları.
Böyle birazcık da boyayayım.
Kahverengi, kahverengi.
Hafif boyuyormuş gibi yapayım. Çok boyamayayım.
Kırmızı rica edebilir miyim?
Tamam baba dur az kaldı. Ama daha çok mu?
Ablamın kapısı daha iyi oldu bak.
Ablan da mı karpuz yaptı?
Herkes
Kız, kıskandın mı bizi? Ha? Neden karpuz yaptın?
Yo ben kıskanç değilim.
Kahverengi alalım.
Neden karpuz yaptın o zaman?
İşte işte işte.
Şöyle gövdesini de yapalım.
Oldu ağacım oldu.
Ha.
Ay senin ağacın da çok güzel görünüyor.
Ben ikinci ağacımdayım bu arada.
Ye- Yeşil nerede? Yeşil, yeşil, yeşil.
Bu da, bu da.
Bu arada ikinci ağacında mısın? Ben niye görmüyorum bu arada?
Kahverengi. Gövdesinin kahverengi.
Hadi yap bakalım. Elçin ağaç yapıyor arkadaşlar bakın.
Bir de önüne ne yapalım?
Gövde mi o Elçin?
Bir, iki, üç.
O nasıl gövde Elçin?
Bir şey yapacağım şimdi.
Şöyle bir
Ne yapacaksın şimdi?
Dördüncüdeyim.
Televizyon.
şöyle bir yol yapalım.
Hani gövde yapıyordun? Baktın olmadı televizyona çevirdin.
E-
Çakal ya. Ben çakal diyorum inanmıyorsunuz. <laughs> Televizyon mu yaptın?
Anne beni de gösterir misin?
Şimdi ne oldu?
Elçinin elçinin kedisine giden bir ev yapalım.
Çok güzel oldu anneciğim.
Bak bu bir,
Ya.
Yol yapıyoruz.
iki, üç.
Senin ev...
Şimdi dört.
Hadi bakalım. Dördüncüyü de yap.
Bak ben evden çıktım geldim senin yanına.
Yer kalmadı ne yapsam acaba?
Yol mu yaptın? Irmak mı yaptın? Maviyle boya.
Yol yaptım.
He ben ırmak sandım.
Benim kedimi.
Evden ırmak çıkar mı?
Kedimi yoldan geçecek de size gelecek.
Çıkmaz. Mantıksız olur.
Kedim size gelecek. La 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 la. Tık tık.
Ya sen ressam olarak doğmuşsun ya.
Şimdi donut'ın yanına bir tane de
Sen ressam olarak doğmuşsun ya maşallah.
şuraya da bir tane güneş yapalım. Nereye yapalım?
Güneş.
Kedi.
Elçin yapsın güneşi. Elçin güneşi çok güzel yapar.
Elçin gel bu güneşi yap. Tamamladı.
Oraya yapsın oraya.
Buraya buraya. Evimizin üstünde olsun.
Yapabilirim.
Şeyin ağzından çıkmış gibi oldu.
Ah.
Ha
<laughs> Murtaza'nın ağzından çıkmış gibi oldu.
Ama güneş sarıyla yapılır.
burasını böyle böyle.
Tamam işte sarıyla yap.
Onu yapalım.
İstediğin rengi yap o zaman.
İstediğinle yap hadi.
Bak kedimi ne yaptım?
Ne yaptın? Bu nasıl kedi? Etek giydirmiş kediye. <laughs> Eteği var bu kedinin.
Evet.
Elçinin güneşine bakın arkadaşlar.
Bu dan bak. D'nin donut.
Normal donut.
Bak bak. D'nin da D'yi yazıyoruz, A'yı yazmıyoruz.
Donald Trump. Az önce babanın esprisiydi kızım. <laughs>
Donut'un N'sini yazıyorum.
Evet hadi bir şeyler daha yap. Nahit.
Bak.
Bir tane de musluk yap.
Musluk mu? Ne alaka ya musluk?
Çeşme, çeşme, çeşme. Musluk derken.
Susadım çeşmeye.
Çeşme. Tamam dur.
Güneş.
Bir tane.
Sarı sarı.
Ecren ya.
Dur.
Sarımı alayım şimdi boyayayım.
Hmm. Çeşmemizi yapıyoruz.
Değil mi?
Hadi yap bakalım.
Turuncu mu bu?
Okul çeşmesi yapıyorum size arkadaşlar.
Ya sen niye hep okul e, okul şeyi, okul çeşmesi?
İşte bu konsept.
Anıların mı depreşti?
Evet.
En son çocukken resim çizmiş arkadaşlar o yüzden anıları depreşti.
Nasıl olmuş güneşim? Baba güneşim nasıl olmuş?
Okulda çeşmeler de
Harika.
Oo çok güzel olmuş.
olur köyde.
O ayak niye öyle?
Evet baba.
Kedili.
Kedili.
Çeşme mi? Kimin hayratı bu? <laughs> Tuğba Bozkaplan hayratı yazın. Ay Allah korusun kendimi ölmüş gibi hissettim.
Tövbe tövbe.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Televizyonlu düğme yapacağım. Te-
Doğa saatine falan geçer. Ben çok korkarım böyle şeylerden.
Allah korusun.
televizyonlu düğme yapacağım.
Yazıyorsun sanırım.
Bakın televizyonlu düğme yapacağım ben.
Hadi yap bakalım.
Düğmesi olsun biraz televizyon.
Musluğun çeşmenin etrafında her zaman yeşillikler olur şöyle.
Değil mi? Orası şey yapar çimlenir.
Çayır çimen.
Çayır çimen gezegen.
Bir gel.
Güneş ortaya
<laughs> Biz böyle kızım.
Evet kedim de bitti.
Bak baba televizyonlu düğme yaptı.
Kedinin eteği çok güzel oldu Ecren.
Evet.
Bakın.
Çok tatlı oldu kedin.
Düğme seyirciler.
Anne yanına geliyorum buraya boşluğa.
Wow. Çok güzel oldu Nahit'ciğim. Baban da mı ressamdı ya? Baban da mı ressamdı ya?
Yukarıdan devam ediyorum.
Baba
<laughs> Gaza getirdim ben.
nasıl olmuş televizyonlu düğme?
Bakayım.
Arkadaşlar
Televizyonu düğmen çok güzel olmuş.
Televizyon diyoruz.
Kedin çok güzel olmuş Eco.
Ee, Ecren ne çiz biliyor musun? Sen de dondurma çiz. Sen güzel dondurma çizersin. Ama böyle çubuklu dondurma çizsen.
Tamam.
Dişim gıcırdadı bu arada <laughs> Ecren. Onu kullanmasan mı? Bir tuhaf oldum ya. Ya Ecren ne olur bırak onu. Ecren.
Evet. Başka ne çizelim? Gayet ki şu olur.
Oraya çizme.
Evet doldu ya. Yer kalmadı. Na şöyle yukarıdan bakayım. Murtaza bayağı yer kapladı bu arada ya.
Bu taraftan bu taraftan.
Bir de o taraftan mı alayım? Ben sen de görük diye bu taraftan aldım ama.
Biz buraya biz burayı çizelim ya.
Evet.
Anne biz burayı çizelim ya.
Nereye çizelim ya?
Buraya.
Ha, he, orası duruyor. Evet orayı çizebilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Köşelerimiz boş. Köşeleri çizmeyin.
Şuraya çizelim ama.
Ne çizeceğiz?
Ne çizelim?
Bilmiyorum ne çizelim.
Ben babamı çizeceğim.
Babanı mı çizeceksin?
Ben çiz bakalım merak ettim nasıl çizeceksin.
Hadi çiz bakalım.
Erkekli.
Orası neresi? Kafası mı? Yamuk mu? <laughs> Kafası.
Bizim burnumu çizseydin anlayacaktım.
Olmadı ya.
Ay hayır. Gösterelim burnunu.
Yamuk değil ki burnun. Sadece büyük ve böyle.
Görürsün sen.
Ne oldu? Yaptıracak mı? Günah günah. Yaptırılır mı burun?
Kadınlar her yerine bir şey yaptırıyor. Günah değil de biz burnumuzu yaptırdık değil mi?
Ay canım onlara da günah. Yaptıran herkese günah.
Baba, o zaman buraya yapayım.
Değil mi? Günah yani.
Erkeklerin de günah.
Değil mi Ecren?
7-24 günah işliyorsunuz yani.
Hayır ben yapmıyorum da <laughs> Yapan- Bana ne yapanlar düşünsün.
Baba o zaman seni buraya yapayım. Baba o zaman seni
Efendim.
Allah affetsin diyelim.
buraya yapayım.
Olsun yaptırırız ya canım.
Ee, hayır yaptırma. Çirkin olur.
Bak.
Bu ne?
Kafam.
Senin kafana daha benzedi.
Ve
Tamam hadi.
Hayır.
Ee, başka ne yapsam?
Yeter mi o zaman?
Ya hayır.
Bir şey daha çizeyim mi?
Doymadılar resim yapmaya.
Siyah sende mi Eco?
Siyah Ecren'de.
Al kahverengi.
Ve kahverengi.
Kahverengi. <laughs> İngiliz aksanlı Türkçe konuşuyor benim kızım.
Dur koma değil mi?
Ne çizeceğim? Bize de söyle de bilelim. Ona göre hazırlayalım kendimizi.
Bilmem. Kararsız kaldım.
Çok güzel bir resim çiz.
Kuş yapabilirsin.
Kuş yapabilirsin. O zaman ben de kelebek yaparım. Bak kuş dedim.
Kuş yapmayacağım.
Ben kelebek yapacağım. Hangi renk yapalım?
Yo ben yapacağım.
Şöyle.
Şöyle sarıdan kelebek yapacağım. Çık bakayım anneciğim.
Çok kolay yapmak kelebek.
Zor mu dedik Ecren?
Muz. Muz.
Zor mu dedik biz? Allah Allah.
Bu ne Ecem? Açın.
Muz.
Bu mu?
Dur bakayım anneciğim. Evet. Ama sarıdan yapmasaymışım keşke.
Kaplumbağa.
Gözükmedi.
Kaplumbağa. Milkshake kutusu.
Boyamam lazım.
Şey.
Aa milkshake yapıyor. Evet.
Milkshake kutusu, milkshake kutusu.
Elçin.
Elçinin de beyni varmış yani.
Gerçekten mi?
Milkshake kutusu, milkshake kutusu.
Kızım herkesin beyni var. O ne demek ya?
Herkesin beyni var benim.
Milkshake kutusu, milkshake kutusu, milkshake kutusu.
Sadece zeki diyebilirsin. Beyni var diyemezsin. <laughs> Anladın mı?
Milkshake kutusu, milkshake kutusu, milkshake kutusu.
Ben kafama göre yazıyorum işte.
Evet.
Milkshake kutusu, milkshake kutusu, milkshake kutusu, milkshake
Kelebek yapıyorum ben de.
Bir gün neydi anne?
kutusu.
Tamam anneciğim, tamam bebeğim, tamam bir tanem milkshake.
Bir gün neydi? Bir gün neydi?
Neydi anneciğim?
Okula meyveler götürmüştük.
Yerli malı haftası.
Ha.
Onu mu yazıyorsun?
Abla, abla benim yerime niye?
Aa Ecren ne güzel yaptın kelebeği.
Ya niye benim yerime taşıyorsun?
Çok güzel. Benim
Abla niye benim yerime taşıyorsun?
Hani senin kelebeğin nerede?
Aşkım sarı çizdim ya gözükmedi ya.
Hani nerede kelebek?
<laughs> Sarı olduğu için gözükmedi.
Bu mu kelebek?
Anne yok. Ya niye benim yerime taştın?
Evet o Ama Ecren'inki çok güzel oldu.
Anne Murtaza'nın kafasını yan e,
Murtaza'ya dokunma.
Hı.
Murtaza'ya dokunma. Ya Ecren ya aman ne bir şey söyler misin? Ya aman mızırcı ağlarım ha.
Hmm.
Oynamam. Oynamam.
yani.
Yapmayın, karışmayın. Yazık, yazık, yazık.
Hiç inandırıcı olmadın ama.
Bir şey. Pembe nerede pembe?
Pembe. Gönlüm sende.
Ben yapacağım ya.
Oo, pembe olsun.
Ya. Li.
Abla Abla niye?
Evet.
Ma.
Neli milkshake?
Çilekli.
Bak.
Kızlarım çilekli milkshake çok severler.
Yardım alır.
Evet özellikle Elçin.
Bak taşırmışım benim yerime.
Elçin baban sana yapmış. Çilekli milkshake yapmış. Nasıl hoşuna gitti?
Tamam.
<laughs> Yaz gelse de böyle soğuk soğuk içsek değil mi?
Hı. Afiyet olsun, içebilirsin.
Money money.
Elçin. <laughs> Şaka yapmıştık. Ecren ya ne yaptın ya Murtaza'mı ya? Ne ya bir de yerli malı yazdı Murtaza'ya ya.
Yerli malı çok güzeldir. Money money.
Yerli malı.
Ya.
Bir şey olmaz anne senden mi önemli?
Of ya senden <laughs> biz evet dediğim gibi ters
Benden mi önemli?
Babam.
konuşmak genetik demiştim.
Benden mi önemli diyeceksin kızım?
Senden mi önemli benden mi önemli?
Senden mi önemli?
Evet Elçin.
Videomuza son gelmiyor.
Neden babanın kucağına oturdun? Her fırsatta, her fırsatta kendine kedi gibi böyle mır sokuyorsun.
Elçin çok güzel olmuş. Kalk.
Ecren, kardeşinin televizyonundan sana ne?
Yuvarlak yuvarlak olsun.
Night. Sanatsal bir çalışma yaptım bakıyorum. Bu kadar mıydı?
Kendinize iyi bak.
Buraya kadar mıydı? Evet artık o zaman ne yapalım?
Anne bunu
Kapanışı yapalım.
Evet.
Murtaza'nın sivilcesine bak.
Ya Murtaza'nın burnuna bak.
Burn, burnunda sivilce çıkar.
Gargamel'in burnuna benzedi ya.
Murtaza'nın burnunda sivilce çıkardın Elçin.
Vallahi ya. Yazık değil mi benim Murtaza'mın düştüğü hale bak ya. Elçin, Elçin.
Çenesini de çizdim.
Ya o zaman da cadıya benzer.
Elçin gel bir. Bu kalem çıkıyor muydu?
Hangi kalem? Çıkıyor. Neden?
Elçin çenesini.
Aa, yapma aşkım lütfen. Hayır, hayır, hayır.
Gel.
Ay gelmedim.
Gelir misin?
Hayır gel. <laughs> Bence gitme kızım.
Bana yap, bana, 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 bana yap, bana yap.
Gel. Verir misin?
Hayır, hayır yapma.
Tamam ablana siyah şey ver. Pasteli ver.
Hayır onu ver.
Tamam ver ver.
Hayır onu
Tamam ver. Verir misin kızım? Gel.
Anne.
Annem.
Bak.
Ya.
Ay, Nine çıkmayabilir.
Çıkar çıkar çıkar.
Bakayım. İnce ince Yasemin ince.
Dur kızım verir mi?
Tam cadı oldu. Bak bana Ecren.
Anne. Murtaza'nın içine.
Gel kızım buraya sen gel. Gel gel.
Ha istemiyor.
Yakalayacağım seni.
Ya tamam hadi hadi videomuzu kapatıyoruz hadi hadi.
Hayır, hayır.
Hadi geç.
Ne olacak? Burası.
Hadi ya ama beni hiç dinlemiyorsunuz.
Tamam bırak.
Evet hadi bakalım Kapa kapanış yapıyoruz.
Bırak.
Ecren oturur musun? Elçin sen de gel böyle. Elçin kalem saklıyor.
Abone olun.
Evet Nait'cim sen kapanışı yapar mısın?
Evet ben yapmayı bilmiyorum kapanış.
Abone olmayı, like atmayı
Evet arkadaşlar lütfen bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.